Hocam, bir sorum var. Meme kanserinde tedavi planlaması nasıl yapılıyor?
Meme kanserinde tedavi planlamasını yaparken tabii ki ilk önce biyopsiyle hastanın meme kanseri olduğu teşhisi konulduktan sonra hastanın evresini belirlememiz gerekiyor. Evresini belirlemek için de tabii ki hastada meme ultrasonu, mamografi, memedeki yaygınlığını değerlendirmek için belki meme MR'ı çekmek gerekebiliyor ve PET filmi çekmek gerekiyor. PET tüm vücut kanser taraması anlamına gelen bir test oluyor. Beraberinde alınan biyopsi parçasındaki özel immün boyamaların yapılması gerekiyor ve hormon reseptörlerinin tespit edilmesi gerekiyor. Bütün bunlar tamamlandıktan sonra hastalığın evresini ve kanserin tipini tam olarak belirlemiş oluyoruz ve buradan çıkan sonuca göre, duruma göre direkt ameliyat edebiliriz. Daha sonrasında kemoterapi ve radyoterapi verilebilir ya da önce kemoterapi verilir, arkasından ameliyat, sonrasında radyoterapi verilebilir. Hormon tedavisi ve akıllı ilaç dediğimiz tedaviler de çıkan boyama sonuçlarına göre tedavinin başından itibaren başlanabilir. Tedavinin doğru planlanması için multidisipliner bir çalışma yürüten bir merkezde bunların değerlendirilmesi daha doğru olur.